Niye? Birazdan geleceğiz inşallah oraya. Hazreti Mevlana bize diyor ki insan içinde domuz vardır, köpek vardır diyor. İşte o insan diyor domuzu, köpeği, onun arzularını yerine getirmek için bütün gün çabalar diyor. Allah Allah. Ne kadar ilginç değil mi ya? Yani gerçekten insan diyor o içindeki domuzu, köpeği diyor, hani doyurmak için, onu memnun etmek için diyor, onun kölesi olur diyor. Hele bir görse kendini diyor. O domuzun önünde, o köpeğin önünde ruku eder, secde eder halde görürdü kendini diyor ya. O derece diyor yani. Allahu Ekber. Ne kadar korkunç bir şey değil mi? İşte insan karanlık nefs sendromu yaşadığı zaman e, işte o karanlığa gömülüyor. İşte Hazreti Allah ne diyor? Kim bizi zikretmekten yüz çevirirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Onun arkadaşı olur diyor. En yakın arkadaşı olur diyor. İşte bak gördün mü? İşte olay burada yani. E, sırtımızı Rabbimize çevirdiğimiz zaman bize belalar, musibetler, musallatlar kardeşim uğruyor. Onun için en güzel terapi, en güzel terapi haramlardan beri durup Hazreti Allah'a yönlenmek. Bu terapilerin en güzelidir. Terapilerin şahıdır. O zaman ne hapa ihtiyaç vardır, ne ona ihtiyaç vardır, ne buna ihtiyaç vardır kardeşim. Evet. Bu iş böyle. Evet. Bakalım biraz böyle bir giriş yaptık. Başkasına verdiğin zarar senin neşe bulmanı engeller. Bak ne güzel söylemiş Carl Gustav Jung ya. Ya başkasına diyor bir zarar verdiğin zaman bu da senin neşe bulmanı engeller. İşte insan sebepsiz sıkıntı yaşadığı zaman ya acaba düşünmesi lazım. Ben birisine zarar mı verdim acaba? De şöyle bir kendini yoklaması lazım. Sebepsiz sıkıntıların da sebepleri vardır kardeşlerim. Yani onların da sebepleri oluyor. Onun için e, bir başkasına e, eğer insan zarar veriyorsa ya abi bak o zaman karşını göreceksin ya. Karşını göreceksin. Sen de zarara uğrayacaksın. Bu iş böyle. Evet. E, Carl Gustav Jung iç alemine yolculuğunda ruhla karşılaşıyor. Ruh ona diyor ki benim yolum nurdur diyor. Bak benim yolum nurdur. Hani söylüyoruz ya ben nuramin. Kalbinize nuramin alın. Ondan sonra e, bu dünyadan değildir diyor. Allah Allah ne kadar güzel söylemiş değil mi? Jung da diyor ki bu dünyadan başka bir şey bilmem ben diyor ya. Sen ne anlatıyorsun işte benim yolum nur.